Vena ventricularis posterior sinister, vena cardiaca media, ona eşlik eden ramus interventricularis posterior. Sonrasında burada ramus interventricularis anterior var. Vena cardiaca magna. Sonra burada sağ atrium var. Sağ atrium içinde fossa ovalis var. Şurada sinus coronarius'un döküldüğü delik. Sinus coronarius da burada. Sinus coronarius'e drene olan başka ven de vena cardiaca parva. Vena marginalis sinister. Şurada vena marginalis sinister. Ramus marginalis sinister. Sonrasında vena cava inferior, vena cava superior, vena brachiocephalica sinister, vena brachiocephalica dextra. Burada aorta ascendens, truncus brachiocephalica, arteria carotis communis sinister, arteria subclavia sinister. Şurası arcus aorta, burası da aorta descendens. Sonrasında şurası sağ ventrikül. Sağ ventrikülden truncus pulmonalis geliyor. Ondan sonra arteria pulmonalis sinister şurası. Bu da arteria pulmonalis dexter. Sonrasında şurası da sol atrium. Sol atriumda yine fossa ovalis'in kalıntısı görünüyor. Şunlar da chordae tendinealar. Mitral kapak görünüyor sol atriumda. Sonrasında şurada da ventriculus Vena pulmonalis, aynen pardon, ventriculus, vena pulmonalis dextra, vena pulmonalis dextra superior, vena pulmonalis dextra inferior, vena pulmonalis sinistra superior, vena pulmonalis sinistra inferior.
Vena.
Sonrasında şurada vena posterior, vena ventriculus sinister posterior, aynen. Vena ventriculus sinister posterior. Sonra şurada rami coni arteriosi, hani rami coni arteriosi. Yani bu kadar. Şunlar da auriculalar zaten. Auricula dextra'dır. Auricula sinistra'dır. Bu kadar aynen. Bir de şurada şey var. Vena azygos var burada. Başka. Sonra <clears throat> içinde şeyler var. Septum interventriculare burası. Burası sol ventrikül, burası sağ ventrikül. Şurada chordae tendineae yapısı. Ondan sonra şurada musculus papillaris anterior kası. Burada da musculus papillaris posterior kası var derinde. Sonra yine sağ ventrikülde de musculus papillaris anterior, musculus papillaris septalis, musculus papillaris posterior var. Şuradaki tırtıklı yapılara şey deniliyor. Trabecula carnea deniyor şunlara. Trabecula carnea. Onun devamı olan yapılarda kas yapısı da musculus pectinati. Atriumlarda musculus pectinati, ventriküllerde trabecula carnea olarak adlandırılıyor. Sonra şurada musculus papillaris'e destek olan trabecula septomarginalis. Bu şekilde aynen.